Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, güvenlik kamerası. Güvenlik kamerası arıza yaptığı zaman, daha doğrusu kilitlendiği zaman, hiçbir şekilde müdahale edemediğiniz zaman nasıl sorunu çözebilirsiniz diyerekten sizler için bir video hazırladım. Bu videodan önce yaptığım işlemler işime yaradığı için sizlerin de işine yarayacağını düşünerekten ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Arkadaşlar şuradaki güç kaynağı kafanızı karıştırmasın. Bu normalde dışarıda olan bir güç kaynağı. Alanım olduğu için güç kaynağını güvenlik sistemin içine yerleştirdim. Aslında bizim güvenlik kameramızın beyni burası arkadaşlar. Burada da bir hard diskimiz var. Gördüğünüz gibi büyük bir hard disk söz konusu, içerisine dahil edilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle ekranı gösterecek olursam şöyle ana ekranda kalmakta arkadaşlar. Yani güvenlik kameramız saatlerce çalışsın, günlerce çalışsın. Kilitlendiği için arkadaşlar sadece ana sayfasından öteye geçmiyor. Ve hiçbir şekilde tuşlar çalışmıyor. Hatta tuşlara da basayım. Hiçbir şekilde arkadaşlar on off tuşu dışında, yani elektriği kapatıp açma dışında hiçbir tuşumuz işe yaramıyor. Güvenlik kameramız sağlam olmasına rağmen ana sayfasından öteye geçmiyor. Olan biteni göremiyoruz. Kayıt işlemi yapmıyor. Ve bunun neden olduğunu şimdi sizlere adım adım göstereceğim arkadaşlar. Tekrardan güvenlik kameramızın içini gösterecek olursam arkadaşlar, tabii ki güvenlikten önce bahsedeceğim. Yani tedbirden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu işlemi kendim yaptım, işime yaradı. Sorumluluk size aittir. Yani sonuçta şu an burada 220 volt örnek olarak kendi güvenlik sistemi için konuşacak olursam 220 volt söz konusu arkadaşlar. 220 voltun şakası olmaz. Şayet sizin de böyle bir sisteminiz varsa dikkatli olmanıza yarar var. Yani işinizin ehliyseniz uğraşın, işinizin ehli değilseniz uğraşmayın, bir bilenden destek alın. Tabi genelde standart aslında 12 volt girişi mevcuttur. Yalnız bu güç kaynağında 220 volt girişinde olur, 12 volt çıkışında olur. Bunu belirteyim arkadaşlar. Sorumluluk size ait. Yani yapacağınız işlemin tamamıyla mesuliyeti size aittir. Ben sadece bilgi amaçlı paylaşıyorum. Arkadaşlar şimdi enerjimizi kestiğimiz zaman güvenlik kameramızın az önce de göstermiş olduğum gibi, yani başlangıç sayfasının ötesine geçemiyoruz. Ötesine geçebilmek için arkadaşlar öncelikle şurada bir sayaç, yani saat pilimiz mevcut arkadaşlar. Şurada çıkarttım ben. Saat pilimi çıkarttım. Acaba dedim alakası olabilir mi? Yani ana sayfadan öteye geçemiyorum. Şimdi tekrar başlattırdığım zaman, kameram açıldığı zaman HDMI kablom tabii ki takılı. TV'me görüntü gitmesi lazım. Yani en azından ana sayfasının ötesini görmem lazım. Ayarlar kısmını görmem lazım.
Maalesef arkadaşlar yeniden başlattırdığım gibi gördüğünüz gibi ana sayfadan öteye geçemiyorum. Ve bunun da sebebi arkadaşlar, şimdi sizlere ikinci adımı göstereceğim. Saat piliyle çözemiyorsanız, yani şuradaki saat pilini çıkarttığınız halde herhangi bir gelişme olmuyorsa ikinci aşama arkadaşlar, şurada bizim hard diskimiz, yani bu hard diskleri kilitlenebiliyor, bozulabiliyor, arızalanabiliyor veyahut da yeteri güç alamadığı zaman da aslında kendini korumaya alabiliyor. Hard diskimizin okuma soketi şu an gördüğünüz gibi çıkarttırdığım zaman arkadaşlar hard diskimizin enerjisi bağlı. Şu an cızırtısını duyuyorsunuz. Aslında bu hard disk bir nevi ölmek üzere. Çünkü uzun süre kullanıldığı için arkadaşlar hard diskler zamanla bozulabilir. Kameramız sağlam ama hard diskten dolayı şu an hard diskin soketini söktüm arkadaşlar. Ekranı gösteriyorum size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameramız günlerdir arızalı olduğunu zannediyordum. Kendim olarak da bizzat bunun sorunlu olduğunu düşünüyordum. Oysa ki arkadaşlar hard diskten yaşanılan bir sorundan dolayı bu kamera ana sayfasında, yani reklam sayfasının ötesine geçemiyordu. Şu anki menüyü göstermiyordu. Ne yaptık arkadaşlar? Hard diskimizin bağlantı kablosunu çıkarttık. Çünkü hard diske şu an enerji gidiyor. Hard diskimiz çalışıyor ama okuma veri yazma soketini söktüğümüz için o kırmızı kabloyu, yani şu kabloyu söktüğümüz için ana kameranın beyni çalıştı. Kendini kilit modundan çıkarttı. Sayaç saat pilimiz de takılı değil. Taksak da bir şey değiştirmiyor. Bu sadece zaman anlamında işe yarıyor. Ben sadece acaba dedim kilitlenmiş olabilir. Zamanı resetlenirse çalışır mı diyerekten. Oysa ki aslında kameramızın ana sayfasından öteye geçmesini önleyen şuradaki hard diskimizin okuma yazma soketiymiş. Onu çıkarttırdığımız zaman kameramız gördüğünüz gibi ana sayfasını açtı ve şimdi ana sayfasından işlem yapacağız. Tabi yeniden arkadaşlar kameramın yani kayıt cihazımın hard disk soketini takıyorum. Sabit disk diyor şu an bize. Sabit disk soketini taktık. Bakalım nasıl bir onay karşımıza çıkacak ekranda. Hala sabit disk diyor. Tekrar söküp çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü bundan sonra tekrar bir işlem yapmaya çalışacağım. Mouse'umuz bağlı. Tamam dedim arkadaşlar. Ayarlara girelim. Hard diskimizi resetleyebilecek miyiz acaba? Hard diskte bir sorun var arkadaşlar. Anladığım kadarıyla.
Arkadaşlar şu an bu menüden de gördüğünüz gibi hard diskimizi algılamıyor. Cihaza bir format atacağım. Bakalım ne olacak? Çünkü şayet cihaz açılırsa hard disk takılı olmasına rağmen, normalde hard disk takılıyken cihaz açılmıyordu. Bakalım format işlemi başarılı bir şekilde hareket edecek mi? Ayarlardan format menüsüne girdim. Maalesef arkadaşlar hard diski göremediğimiz için format atamıyoruz. Hard diske tabii ki. Hard diskimiz şu an arızalı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle güvenlik kameramızın özellikle hard diskin sesini dinlemenizi istiyorum. Burada büyük ihtimalle kafa sorunu var. Yani hard diskimizin disklerine temas eden kafasında bir sorun var. Temas sağlamıyor arkadaşlar. Şöyle yakından kamerayı tutuyorum. Sadece cızırtı var arkadaşlar. Yani hard disk şu an kilitlenmiş. Arızalı hard disk olduğu için ekranımız gördüğünüz gibi ana sayfanın ötesine geçemiyor. Yani reklam sayfasını aşamıyor. Ve bunun da sebebi dakikalarca, yani saatlerce, günlerce çalışsın fark etmez. Sadece enerji tüketir ama güvenlik kameramız bozuk. Bunun önüne geçebilmek için arkadaşlar ya hard diski değiştireceksiniz. Şu an elimde hard disk yok. Örnek olarak söylüyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Hard diskin enerji bağlantılarını keseceğim arkadaşlar. Yani şu kafanın takılı olması bir şey değiştirmiyor aslında. Şuradan şu enerji kablosunu söktüğünüz zaman zaten hard diskiniz enerji çekmeyecektir. Enerji çekmeyeceği için hard disk çalışmayacak ve çalışmayacağı için güvenlik kameranızın çalışmasını önleyecek sorunları ortadan kaldırmış olursunuz. Şu an ekranı gösteriyorum arkadaşlar sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güvenlik sorunumuz, yani hard diski devre dışı bıraktığımız için, arızalı hard diskin soketini söktüğümüz için günlerce çalışmadığını zannettiğimiz kameramız artık şu an çalışıyor. Ama sorunu nasıl düzeltebiliriz? Tabii ki kayıt etmesini istiyorsak yeni bir hard disk takmamız gerekiyor. Veyahut da anlık olarak izlemek istiyorsak bu şekilde kullanabiliriz. Oysa ki güvenlik kameramız maalesef hard disk arızasından dolayı bizi yanılttı. Yani aslında sağlam olduğu halde arızalı olduğunu zannediyorduk. Oysa ki arızası arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz hard disk. Aslında bu hard disk formatlamadan dolayı sorun yaşıyorsa, formatlanırsa düzelebilir. Ama hard diskin özellikle ben tahminimce kafa arızası yaşadığını düşünüyorum. Yani kafası bozulmuş, kafasının değiştirilmesi lazım çünkü cızırtı çıkarttırıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yani hard diskin bir çalışma sessizliği vardır aslında. Bu cızırtı hard diskimizin bozuk olduğunu, yapacağımız işlem nedir? Tekrardan güvenlik kameramızın kaydetmesini istiyorsak yerine yeni bir hard disk takmamız gerekiyor. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, sizin de güvenlik kayıt cihazınız, kamera cihazınız, sisteminiz ana sayfadan öteye geçemiyorsa yapacağınız işlem arkadaşlar, öncelikle şu saat pilini çıkarıp takmanız. Yani o da resetler aslında. Eğer kilitlendiyse tuşlarla, mouse'la, kumandayla müdahale edemiyorsanız. İkinci seçenek arkadaşlar, hard diskinizin zamanla bozulma olasılığı çok yüksek. Yapacağınız işlem enerjisini kesmek arkadaşlar. Enerji soketi şurada zaten, şuradan da görüyorsunuz. Buradan da görüyorsunuz. Söktüğünüz zaman güvenlik kameranızın kilitlenme sorunu ortadan çıkacaktır. Çünkü bu sorun yaşadığı zaman buradaki sistemi kilitleyebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Her zaman amacım işinize yarayacak bilgiler paylaşmak. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle demeden önce, vedalaşmadan önce lütfen fikir ve görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Çünkü sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterir. Yani bu video sizden sonra da izlenecektir. Sizin yorumlarınız onlara ışık tutacaktır. Sevgiyle kalın, dostça kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın, mutlu kalın. Beğenip yorumlamayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın.